Fikir ararken, bir girişim başlatırken kurucuların yaptığı 4 hata var. Birincisi, kurucular çözüme aşık oluyorlar, probleme değil. Bununla ne demek istiyorum? Biz girişimciler biraz daha kendi bulduğumuz çözümün etrafına sorun inşa etmeyi seviyoruz. Yani ben bir çözüm buldum, harika bir fikrim var. İşte yapay zeka gelişiyor. Ben kesinlikle şöyle bir çözüm ya da böyle bir uygulama, bir ürün geliştirirsem bu falanca grubun, falanca sektörün, falanca insanların hoşuna gider, onlara yardımcı olur. Kesinlikle buradan başarılı bir girişim çıkar diye başlamamız gerekiyor. Nasıl başlayacağız? Probleme aşık olacağız. Yani falanca bir grup, falanca bir sektör, falanca bir insan grubu, falanca bir uzmanlık alanına gidip onların sorunlarını önce tespit edeceğiz, konuşacağız, geri bildirim alacağız ve ondan sonra o problemi tespit edip probleme aşık olacağız. Ben şimdi bu probleme nasıl bir çözüm üretebilirim diye çözümler arayarak fikrimizi inşa edeceğiz. Yapılan ikinci hata saplantılı fikirler. Bu ne demek? Bir kamyonun, bir aracın bataklığa, çamurun içerisine saplanıp sürekli patinaj yaptığı gibi bazen bir fikir bulduk ve buradan çıkmayacağız, buraya takılacağız, bu en doğru fikir, bu en doğru girişim deyip oraya takılıp kalıyoruz. O yüzden de bu saplantılı fikirlerden olabildiğince uzak kalmamız lazım. Yine gidip problemi araştıracağız, insanlarla konuşacağız, sorunu tam tespit edeceğiz, sonra ona uygun çözüm geliştirecek şekilde yolculuğumuza devam edeceğiz. Bu da en çok yapılan hatalardan birisi. Üçüncü hata ise ilk bulduğumuz fikre hemen aşık olup oradan bir girişim başlatmak. Dördüncü hata ise en doğru fikri bulana kadar, mükemmele ulaşana kadar sürekli fikir araştırmasında bulunmak. İkisi de yanlış. Yani ilk bulduğumuz fikre de hemen başlatmayacağız. En iyi fikri bulacağım, en mükemmel fikri bulacağım deyip böyle yıllar geçmesini beklemek de doğru değil. Bunun ikisinin yine bir ortasını bulmak gerekiyor.